Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Yani Granny'yi bitirmeye çalışıyorum. O bu Granny ne oynamıyor lan? Ben şimdi yerden ayıcık çıkacak. Bak bu oynuyor. Granny oynamıyor. Neyse. Game turu diyor herhalde. Normal bir şekilde, normal seviyede oynayacağım. İlk defa bitirmeye çalışıyorum. Yani İnşallah bitirebilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir şey de çıkmaz zaten. Bir şeyler yok. Kendimi Space Room'da gibi hissettim ya. Uy, tek de yap okey. Babalar sözünü tutar. Aa, aa! Ya, lan lan. Aa! Ya yanlışlıkla elim takılı kaldı. Elim takılı kaldı mı? Oyun takılı kaldı işte ya. Zaten elim gitti. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Ya gün 2 oldu. Nasıl öldüm ben ya? Of. Hızlı. Bir aşağıda Granny çıkıyormuş. Vallahi altıma sıçacağım. Yap okey burada. Geç aç. Shotgun'ın parçasından bulduk. Şunu şöyle aç. Ha şimdi geliyorsun. Gelsin götürüyorsa. Aa! Ödüm patladı lan. Git lan. Velet o. Burada bir bok çıkmıyor ya. Bu nasıl oyun? Granny senin yapacağın şey. Hepsini nereye koydu lan? Velet o. Burada mı? Burada mı? Ya burada ben ne yapacağım bu shotgun parçalarını ya, bana ne?
Ne anahtarı lan bu? Top söylesene bak. Orospu çocuğu. Direkt sık. Amına. Lan onu değil lan. Dartımı alacağım, ona da izin vermiyor. Tarrex'e. Neyse gelmişken şunu açık bari. Ne var orada? Hiç gerek yok ya. Acaba buraya sıra sıksam. Bana satayım gitti. Aaaa! Ha, çıktı biraz. Oğlum gelsene. Oğlum ölecek mi gerçekten? Oha. Headshot. Bir dakika uyuyor. Hemen kaçalım oğlum. Ama bir bok da çıkmıyor ki yani bu evden. Burada bir bok var mı? Şurada bir şey parladı. Oğlum kafamda niye bu var? Babalar sözünü tutmaz. Sudaş. Var şeyler gitti ya. Aşağıda ne var? Görebilir miyim? Göremiyorum. Şurada birazcık gözüküyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Tek ip gözüküyor ya. Gel bakayım şimdi sen oraya. Şu kapıyı zorlaması lazım. Evet hala zorluyor, duyuyorum sesi. Ha geldi tak. Kafanda vuracağım bir dahakine. Çık lan. Mermi. Mermiyi ne yaptın lan? Oğlum mermiyi ne yaptın? Ha şurada. Bayırsa sefere çık lan önümden. Çıksana önümden. Oğlum bak kafanı ayağını alırım bak kafanı sokar.
Çık. Çık. Git lan. Lan git. Aa, kolunu sokarım ben. Hem yok kolu hem böyle koluyla kapatıyor bütün yolu ya. Osuruk seni. Padlock key kod çıktı. Nerede osuruk gelsin de. Şu yukarıda gelecek bize. Hadi oğlum nereden çıkacak? Oo. Lan çıksana artık. Cak cak bir şeyleri açıyor ama kendisi yok ortalıkta. Bu da bomboş çıktı. Bunlar da bomboş. Tam dönecektim arkama ya. Aa! Üçüncü gece oldu değil mi? Senin ananı bacını baba. Bu ne oğlum? Evet, reklamdan sonra geri geldim arkadaşlar. Aa! Bak bunlar videodayım diye net oluyor arkadaşlar. Niye diyorsanız videodayken ben hep bitiriyorum. Şimdi şansıma hiçbir şey çıkmıyor. Aha yüzümüze bok sıçramış tabi. Granny bok red. Lan ver! Geliyor, geliyor, gelme. Tosbik, Tosbik canım arkadaş. Ananı satayım. Kötü arkadaşım. Lan sal beni. Ananı satayım bak fake atıyor duru. Oğlum bak seni öldürürüm. Lan açamadım. Ay, açamadım diyorum. Alamadım. Lan gel. Ananı satayım. <gasps> Ya! Aa! <laughs> Acaba beni nasıl öldürecek? Lan dur son gün. Aa! Hadi inşallah alırım ya. İnşallah ölmem ya. Açıl susam açıl. Açıl açıl.
Gel lan. Kralın gelsin. Sağdan soldan. Sen atla. Burada mı gelecek? Burada mı gelecek? Burada mı? Burada mı? Ah, burada gel. Sonbaharda yapraklar nasıl tuturlar bilir misin yani? O bırak lan beni. Ver, ver. Şurada bir tane şey var. Şurada en son Spider Key çıkmıştı değil mi? Hayır. Remote kontrol değil miydi buraya? Cutting Players diye bir şey. Bu yanmış. Nerede lan bu? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu böyle silahları koyuyordu. Bu silahları bizim alabileceğimiz akıllarına gelmedi mi? Ya gerçek olsa bile. Ağza! Ağza bak ağza. Sanki bir mağaza. Lan gel. Heh. Çarpma lan sen de, evet. Seni merdivenlerden atacağım. Tombala gibi. Git. Gitmiyor koca karı. Seni de öldüreceğim. Tak. Ağzım kaldı. Aa! Aa! Osuruk posuruk buradaymış ya. Bak ağzına tam atacağım. Bak. Abba ağzına attım. Ağzına verdim. Düşüremiyoruz bunları ya. Kafa şöyle da. Fotoğrafları inceleyeceğim. Bu ne? Bu eski mi lan acaba? Örümcek. Kafes. Aa! Bunun içinde Granny var sanki ya da bu gerizekalı.
Aa. Nerede lan bu? Orada bir şey yok. Bu ne lan? Bu As. Bu son günde ya. Neyse yeniden başlarız, ne olacak? Ama silah bulmuştuk ya. Tutoş beni buraya mı atacaksın? Tutoş seni. Bu gerizekalı yani eli kolu yok mu tutuyor? Bu ağzına bir koyacak. Gerizekalı sen bunu ağzına bir tane koy ölecek zaten. Ağza bak ya. Açık. O senin elini var ya elini. Oy o nasıl ölüm lan? Kafamızı ayı kapanına sokuyor resmen. Arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Yani <clears throat> zor değildi. Kolay da değildi. Normaldi. <clears throat> Bir dahaki sefer öldürürüz artık ya bunu. Artık kaç kez öldürdük bunu.